주면 좋겠네. 아하루가 은하수도 보여주면 좋겠네.
Merhaba arkadaşlar. Beni yakın dönemde neler bekliyor? Bunun açılımını yapmaya çalışacağım. Tek bir deste yapacağım. Eğer beğeni çok olursa o zaman seçmeli şeklinde de bir hafta sonra açarım. Evet. Başlayalım. Hayatımda neler olacak? Beni neler bekliyor?
Evet arkadaşlar, şimdi açılıma başlayalım.
Açılımın ana teması affetmek üzerine kurulmuş. Evet. Önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor hayatınızda? Dargın kırgın olduğunuz, belki de görüşmediğiniz birisi elinde kalbiyle yola çıkıyor ve çok mağrur bir şekilde kapınıza dayanacak. Onu affetmenizi isteyecek ve bu birlikteliğinizin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışacak. Gerçekten bir anda bir şeyler olmuş. Ne olmuş? Kıskançlık, aldatma üzerine bir kıskançlık, uykusuz geceler ve eldekinin gerçekten korunmak istenmesine istinaden bir tatsızlık. Evet, bir kıskançlık, bir arabozucu işler ortaya çıkmış maalesef. Evet. Dünyası kararmış, çok büyük felaketler yaşamış. Ama sizin de öyle. Çok keskin sözler söylemişsiniz. Ve gerçekten onu bir çölün ortasına ittirivermişsiniz. Sizsiz o bir çölde gibi gerçekten ne yaparsa yapsın o sizdeki ışıltıyı, o sizdeki renk cümbüşünü, o sizdeki tutkuyu yakalayamamış maalesef. Evet. Bir adaletsizlik olmuş. Adaletsizlik olmuş. Kafanızda şüpheler var. Fakat bunun hiçbir şekilde giderilmeyeceği yönünde bir kafanızda olgu yaratmışsınız. Şunu düşünüyorsunuz.
Bana hep oyun oynamış. Bana hep maske takmış. Bana hep ikinci yüzünü göstermiş. O bir yılanmış. Şüpheleriniz var. Kafanızı kemiriyor. Ama sizi ikna edecek. Sizi ikna edecek. Çünkü onun bir takım kendiyle ilgili ya da ailesiyle ilgili bir takım kutsal saydığı şeyler var. Bunların başında da aldatmak var. Yani aldatmaya gerek aile yapısı olarak gerek kendisi öyle çok sıcak bakan bir insan değil. Belki küçük bir flörtleşmeyi siz farklı bir yöne çektiniz ya da yanlış anlaşılmadan meydana gelen bir olay oldu. Evet. Bu dönemde bir içinize dönüş var ve gerçekten sorguluyorsunuz. Öyle mi, böyle mi, nasıl? Fakat çok fazla da direneceğinizi zannetmiyorum. Direnemeyeceksiniz ve tek başınıza bu olayı atlatacaksınız. Atlatacaksınız ve tekrar birlikteliği devam ettireceksiniz. Zaten karşı taraf ata atlamış geliyor. Bir şövalye edasıyla ve tek amacı da sizinle birlikte olmak. Yalnız bu dönemde dikkat etmeniz gereken bir takım hususlar var. Bu yaşadığınız olayı çok fazla kişiye anlatmayın. Çünkü etrafınızda bu olayı sizin aleyhinize kullanacak çok insan var. Maalesef kıskançlık var. Sizi çekemeyen insanlar var. Ve bunların negatif enerjileri de bu olayı yaratmış olabilir. Siz kendinizi korumaya alın ve elinizden geldiğince ilişkinizle ilgili konuları dışarıda çok fazla dillendirmeyin ya da oldukça çok yapılan bir hareket, hani sosyal medya ortamlarında paylaşımlar. Evet, bunlar da çok fazla nazara giriyor arkadaşlar. Birlik olup bir mücadeleye girişeceksiniz. Öyle büyük bir tutku oluşacak ki aranızda.
Bu kafesten hiç çıkmak istemeyeceksiniz. Çok güzel. Affediyorsunuz arkadaşlar. Affetle başladık, affetle bitirdik. Affedin arkadaşlar. Çünkü gerçekte olan çok da önemli değil. Yani ufak bir flörtleşme ya da yanlış anlama. Ve size sistemin bir mesajı var. Diyor ki yarattığını koru. Sen o kadar emek çekmişsin. Ufacık bir şeyle bunu alt üst etme. Evet. Karşı taraf size bir iki şey söylesin. Bakalım ne söylemek ister. Rüyalarımda seni görüyorum. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Ne demiştik? İnsanlar. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Yani gerçekten burada affedilmesi gereken bir kişi var. Benim hayalim sensin. Daha ne desin artık? Bence çok fazla germeyin ve bir an evvel hayatınızın güzel günlerine tekrar dönün derim. Bir de size şuradan şöyle. Ey aşk! Sen öyle bir kişisin ki dünya tokları senin vuslatının açlarıdır. Demek ki aradaki buzlar ve affetme aşkla olacak. Evet, aşkla dolu bir gün diliyorum size. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.